Baby TV.
Bam bam bak, karnımı ovuşturuyorum ve başıma dokunuyorum.
Bam Bam Billy'nin yaptığını yapmak istiyor. Ups. <laughs>
Sorun değil Bam Bam. Sadece beni izle.
Bam Bam da yapmak istiyor. Sen gibi iyi olmak istiyor. Yapmayı deneyince yapamıyorum ben. Neden ki?
İzle beni. Göreceksin. Her gün benimle dene. Biz oynarken öğrenir paylaşırız. Yavaşça başaracağız biz.
Tamam, ıslık çalmayı deneyelim.
Bir nefes al, 1, 2, 3. Dudak düz benle üfle. Olana kadar deneyeceğiz biz. Olana kadar dene.
Küçük bir ıslık duyuyorum.
Bu harika. Her gün denersen güçlenecektir.
Basketbol topu sektirelim.
Dizini kır ve topu al. Şimdi at ve izle bak. Yerden zıpladığında üstüne vur, yeniden başla.
<laughs> Topu zıplattım bak.
Evet, çalışmaya devam edersen top daha da zıplayacak. Karnımızı ovuşturalım, başımıza dokunalım. Karnını ov, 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 ov. Yürü benle ve ayak vur. Ritme göre başına dokun. Ritme göre ayak vur. Başardım. Evet, başardın.
Öğrenmeyi öğrendim. Deneyerek öğrendim. Oynarken öğreniyoruz. Yavaşça başarıyoruz.
Baby TV.